Hocam biliyorsunuz horlama çok büyük bir problem. Ee, bunu burun estetiği ameliyatıyla çözebilir miyiz?
Horlama şikayetiyle bize evet çok fazla hasta da geliyor. Bu zaten burnun sadece kozmetik önemi olmadığı, fonksiyonel önemi olduğu gerçeğiyle de kendini gösteren bir durum. Yalnız şunu bilmek lazım. Horlama sadece burundan kaynaklanan bir problem değil. Horlama şikayeti olan insanların farklı deformiteleri olabiliyor. Evet, kimisinde gerçekten burun problemli. Burnun ortasındaki septum dediğimiz orta duvar problemli olabiliyor. Burun etleri olabiliyor. Doğru ama bazen de konu damakla, soluk borusunun arka kısmı ile ilgili olabiliyor. Bu gibi durumlarda bazen boğaza da, yani geniz kısmına da müdahale etmek gerekebiliyor. O yüzden horlama şikayeti olan hastaların ameliyat öncesinde çok iyi değerlendirilmesi lazım. Eğer problem evet burun kökenli ise sadece burun estetiği ameliyatıyla, rinoplasti ameliyatıyla düzeltmek mümkün. Ama boğaz kısmında, geniz kısmında da problemler varsa bunlara da mutlaka müdahale etmek lazım. Bir de unutulmaması gereken bir şey var. Toplum gittikçe daha fazla kilo almaya başlıyor. Bazen anatomik olarak çok ciddi bir sıkıntı bulamıyorsunuz ama kilolu, boyun kısmı kısa insanlarda da horlama problemleri olabiliyor. Konumuzdan belki bağımsız ama kilonun da bu konuda önemli olduğunu ve kilo vermenin de horlamada ciddi katkıları, düzelmesinde ciddi katkıları olduğunu hatırlatmak isterim.